Ben böyle değildim usta. Her şey birazcık değiştirdi beni. Yola ilk çıktığımda umutlarım vardı yanımda. Yavaş yavaş terk edildim. Biraz yalnız kaldım, üşüdüm ama aldırmadım. Kendime herkesten daha çok güvenmeyi öğrettim. Hani o ne olursa olsun gitmez dediklerimiz var ya, hayatımdaki her zorlukta onları birer birer kaybettim. Omuzlarımda daha çok yük hissettim. Canım yandı ama dost bildiklerimi de öğrendim. Ben böyle değildim usta. Umutsuzluk nedir inan bilmezdim. Her şey birazcık değiştirdi beni. Aslında büyük hayallerim vardı kendimce. Büyük dediğime bakmayın sakın. Öyle paralı hayallerden bahsetmiyorum. Sakin bir yerde sessiz bir hayat. Herkesin ulaşabileceği türden işte. Sonra mı? Yüreğimi aldığım insanın dahi darbesini yediğim için her şeyden vazgeçtim. Ben böyle değildim usta. Önceleri bir çocuk gibiydim. Sonra her şey birazcık değiştirdi beni. Herkesi dinler, inanırdım anlattıklarına. Hele gözyaşlarına dayanamazdım. Zamanla çok kandırıldığımı öğrendim. Sonra da kulak asmamayı öğrettim kendime. Dedim ya, ben böyle değildim.